Merhaba arkadaşlar, 6. sınıf Arapça kitabını incelemeye devam ediyoruz sizlerle. Bu kitabımızdaki bölümü anlamak için bizim daha önceden hazırlamış olduğumuz mığmi soru kalıbı konusunu, birleşik soru kalıpları 2 konusunu, 11'den 19'a kadar sayılar konusunu ve evet hayır cevaplar konusunu neamler şeklinde tekrar etmeniz size faydalı olacaktır. Gelin 26. sayfadan itibaren devam edelim bakalım ne anlatıyor. Önce yönergeyi okuyalım. Uktub, yaz. Neyi yazacağız arkadaşlar? El ecvibete, cevapları yaz. Nasıl yazacağım? Müstahdimen, kullanarak neyi? Ma beynel kavseyni, parantez arasındakini. Nasıl? Kema fil misaleyni, iki örnekte, iki misalde olduğu gibi. Hemen bakalım. Önce bir soru sormuş. Demiş ki hel indeke da'bule. Biliyorsunuz hel mımi demekti. Mı, mi, bir şey öyle mi böyle mi? İnde yanında demekti. İndeke senin yanında var mı? Ne var mı? Da'bule, misketin var mı diyor. Senin yanında var mı cümlesinin asıl güzel tercümesi ise senin misketin var mı şeklindeki tercüme olacak. Parantez içerisinde gördüğünüz gibi 5 yazmış. O zaman diyeceğiz ki naam, evet, indi, benim yanımda var. Hams da'abul, yani 5 misket var. Hatırlayın arkadaşlar, kelime müzekker ise sayımızı müennes, kelime müennesse sayımızı müzekker getiriyor. Diğer bir cümleye bakalım, örnek cümleye. Hel indeke kalem, senin kalemin var mı? Parantez içerisinde 7 sayısını yazmış. Seb' ya da seb'a şeklinde iki tane de müzekker müennes halini bize sunmuş. Cevap: naam, indi seb'a aklam. Diğer bir cümleye bakalım ve bu ilk soru cümlesi olacak bizim için. Hel indeke miftah? Senin anahtarın var mı? 3 tane olması gerekiyor. Selas ve selase şeklinde de ipucu vermiş. Naam, indi selase mefatih. Miftah kelimesi müzekker olduğu için sayı müennes geldi. Hel indeke derrace? Bakın derrace kelimesi EA sesiyle bitiyor, yani müennes. O zaman sayımız EA sesiyle bitmeyecek. Naam, indi sit derracat. Hel indeke alem? Bakın alem kelimesi müzekker bir kelime, bayrağın var mı? Naam, indi. Artık E sesiyle ya da T sesiyle biten kelimeyi seçeceğiz. İndi tis'at a'lam.
Ve son soru. Hel indeke sa'a? Saatin var mı? Evet, 4 tane saatim var diyeceğim. Sa'a derken EA sesiyle bittiği için ben de tam tersini seçeceğim sayıda. Naam, indi arba' saat. Bir diğer alıştırmaya geçelim arkadaşlar. Diyor ki uktub yaz. Ne yazacağım? El ecvibe cevapları. Nasıl? Müstahdimen kullanarak neyi? Ma beynel kavseyni parantez arasındakini kullanarak nasıl? Kema fil misal örnekte olduğu gibi. Örneğimizi inceleyelim. Hel indeke nazzara? Gözlüğün var mı? 12 diyecek arkadaşlar şimdi. Ve bakın isna aşar ve isnete aşra şeklinde iki tane kelime vermiş. Şimdi arkadaşlar burada tam bir uyum olduğunu görüyoruz. 11 ve 12 sayısında müzekkerlik ve müenneslik bakımından tam bir uyum olduğuna dikkat çekiyor. İndi isnete aşra nazzara. Bakın hepsi müennes geldi. Hel indeke hatem? Yüzüğün var mı? 11 tane yüzüğüm var diyeceksin. Naam, indi ahade aşara hateme. Neden? Hatem kelimesi müzekker olduğu için biz de hem ahad kelimesini hem aşar kelimesini müzekker olarak seçtik. Hel indeke kura? Topun var mı? Top kelimesi müennes bir kelime. O zaman hem 10 kelimesi hem de 2 kelimesi müennes gelecek. Naam, indi isnete aşrate kura ya da isnete aşra kura şeklinde müennes telaffuzunu yaparız. Bir diğer cümle. Hel indeke mimhat? Silgin var mı? Naam, indi ihda aşrate mimhat. Mimhat kelimesi müennes olduğu için hem 10 kelimesini hem 1 kelimesini müennes seçtik. İhda aşrate mimhat. Hel indeke kitap? Kitabın var mı? Naam, indi isna aşara kitaben. Ve kitap kelimesi müzekker olduğu için hem 10 kelimesini. Bir diğer sayfamız ve yönergesi. Ne diyor arkadaşlar? İstemi' dinle, ilel hivar diyaloğu, sümme sonra a'idhu onu tekrar et. Bakalım nasıl bir diyalog geçiyor. Zeyd esselamu aleykum diyerek cümleye başlıyor. El valide anne ve aleykumusselam diyerek cevap veriyor. Zeyd diyor ki ehlen bik ya haleti. Teyzeciğim hoş geldin diyor. Ehlen bik hoş geldin. El hale yani teyze cevap veriyor. Ehlen ya Zeyd. Hoş bulduk Zeyd. Ente sen nesin sen? Ta'ban yorgunsun. Ne zaman? El yevm. Bugün yorgunsun Zeyd diyor.
Zeyd cevap veriyor. Naam, evet. Li'enneni, çünkü ben. Biliyorsunuz arkadaşlar, li'enne çünkü demek. Bir kelimenin bir ismin sonuna y takısını getirince benim anlamına geliyordu. Bir de n kaynaştırma sesi var. Li'enneni, çünkü ben. Ne yaptım ya da neyim? La'ibun, oyuncuyum. Fi, nerede oyuncuyum? Ferik, takımda. Hangi takımda? El medrese, okulun takımında bir oyuncuyum. Ve ne yapmış başka? La'ibna, la'ibe fiilinin biz hali. Geçmiş zamanda biz oynadık. Ve la'ibna, oynadık. Ben oynadım demek için arkadaşlar ne diyorduk? La'ibtu. Ve la'ibna, oynadık. Ne oynadık? Mübarat, bir karşılaşma yaptık. Nasıl bir karşılaşma? Temhidiye, alıştırma maçı yaptık. Ne zaman? El-yevm, bugün. Diyor ki biliyorsun ki ben okul takımında bir oyuncuyum ve bugün bir hazırlık maçı yaptık. El-Hale cevap veriyor. Fehimtu, anladım. Fehime anladı. Fehimtu, ben anladım. Neyi anladım? Bunu anladım. Fehimtu, anladım. Ve lidalik, ve bunun için taibte, yoruldun. Yani diyor ki bundan dolayı yorgun olduğunu anladım. Fehimtu ve lidalik taibte. Bundan dolayı yorgun olduğunu anladım. Zeyd, naam, evet. Ve gaden, ve yarın, indena, bakın indi de diyorduk değil mi arkadaşlar? Benim var, benim var. İndena bizim var. Neyimiz var? Mübarat muhimme, bir karşılaşmamız var. Nasıl karşılaşma? Muhimme, önemli bir karşılaşmamız var diyor. El-Hale teyze diyor ki izen, öyleyse etemenne lekel fevz. Hatırlayın bu kalıbı, başarılar dilerim kalıbıydı. Etemenne leke, etemenna dilerim, leke senin için, el fevz başarı. Ne zaman? Gaden. Zeyd cevap veriyor. Eşkuruk ya haleti, teşekkür ederim teyzeciğim diye cevap veriyor. Arkadaşlar bir diğer sayfamız ve yönergesi. Ecib cevap ver anil esile sorulara. Hangi sorulara? El atiye aşağıdaki sorulara. Neye göre? Hasebel hivar, diyaloğa göre diyor. İlk soru. Men fil hivar. Men kim sorusu arkadaşlar biliyorsunuz. Fil hivar diyalogdaki kim? Kimdi? Zeyd ve validetuhu ve haletuhu. Zeyd, annesi ve teyzesi. İkinci soru. Mâze ne? Kalet dedi. Kale dedi. Kalet kadın dedi. Kim o diyen? El hale teyze. Teyze ne dedi? Kime? Li Zeyd. Biliyorsunuz arkadaşlar li için demekti. Li Zeyd, Zeyd'e, li Ahmed, Ahmet'e.
Ne dedi? Kalet dedi ki ente ta'ban el yevm. Bugün yorgunsun. Üçüncü sorumuza bakalım. Limaza, niçin Zeyd ta'ban yorgun? Neden Zeyd ta'ban? Neden Zeyd yorgun? Huve, o, laibe fi mübarat. O bir maçta oynadı. Huve laibe fi mübarat. O bir maçta oynadı. Diğer soru. Hel indehu mübarat temhidiye? Biliyorsunuz arkadaşlar, hel mı mi anlamına gelen bir soru. Hel indehu, onun var mı? Bakın az önce indi'yi kullandık. İndek kullandık ve şimdi de indehu, onun var anlamında kullandık. Neyi var mı? Mübarat temhidiye, hazırlık maçı var mı? Naam indehu mübarat temhidiye. Evet, onun hazırlık maçı var. Hel ferikul medrese. Okulun takımı mı? Hel mı mi demekti. Okulun takımı mı? Ferikul kuretil kadem. Okulun takımı bir takım mı? Ferik neydi? Takım. Diyor ki okulun takımı bir takım mı? Ne takımı mı? Kuretil kadem. Kuretil kadem futbol demekti. Kuretil kadem futbol takımı mı? Cevap naam. Evet. Ferikul medrese, feriku kuretil kadem şeklinde de cevap verebiliriz. Bir diğer yönergemizi okuyalım. Uktub yaz. Esileten bir cevap yaz. Ne için bir cevap yazacağım? Lil cümelil atiye. Aşağıdaki cümleler için bir cevap yaz. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Şimdi cümlemiz şu arkadaşlar. Önce siyahı okuyoruz. El valide vel hale fissale. Anne ve teyze fissale salondadır. O zaman ne diyeceğiz? Burada iki soru sorulabilir. Bir tanesi kim salonda şeklinde. İkincisi anne ve teyze nerede şeklinde sorulabilir. Kitabımız nerede sorusunu öne çıkartmış. Eynel valide vel hale. Bir diğer cümlemizi okuyalım. Dehale Zeyd el beyt. Zeyd dehale girdi. Zeyd girdi. Nereye girdi? El beyt eve girdi. Burayı nasıl sorabiliriz? Kim girdi diye sorabiliriz. Men dehale diye sorabiliriz. Bir de nereye girdi şeklinde İlâ eyne dehale Zeyd şeklinde de sorabiliriz. Üçüncü soru naam sorusu. Demek ki sorumuz kesinlikle cevabımız naam olduğuna göre sorumuz kesinlikle helle başlayacak. Naam huve ta'ban. Sorumuz gelsin. O evet o yorgun cevabına hel huve ta'ban şeklinde cevap vermemiz gerekiyor.
Son cümlemiz naam. Bakın yine bir naam geldi cevapta. O zaman sorumuz la olacak. Laibe Zeyd kuratel kadem. Evet, Zeyd futbol oynadı. Sorumuz geliyor. Hel laibe Zeyd kuratel kadem? Zeyd top oynadı mı? Futbol oynadı mı?